Olay nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya. Sevgili meslektaşım Mustafa Özal'la birlikte Gündem Özel programıyla sizlerleyiz efendim. Bugün ekonomiyi konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz şu anda bizlerle birlikte. Uludağ Üniversitesi İktisat Bölüm Başkan Yardımcısı Sayın Doçent Doktor Filiz Er Yılmaz'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar Yaman Bey, merhabalar Mustafa Bey, hoş buldum.
Hocam hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Efendim ben ilk olarak geliri endeksli devlet iç borçlanma senedi, kısa olarak GES ismiyle adlandırılan yeni enstrümanla programımıza başlamak istiyorum. Sizce bu iç borçlanma senedi ekonominin biraz olsun bu ateşini söndürür mü? Bununla başlamış olalım.
Hı hı. Tabii şimdi yani ilk son söylediğim, son söyleyeceğim ve en başta söyleyeyim. Kesinlikle yani e, işte ne diyelim lanse edildiği hiçbir amacı gerçekleştirmeyecek yönünde bir e, algı var ki piyasa fiyatlamalarına da baktığımızda bunu görebiliriz. Şimdi önce şu soruyla başlamak lazım. Neden böyle bir araç çıkarılıyor? Yani neden e, hazine böyle bir aracı çıkarmaya ihtiyaç duyuyor? Çünkü e, en temelde sebep aslında şöyle lanse ediliyor olsa da vatandaşı enflasyona karşı korumak, tasarrufunu korumak olsa da aslında öyle olmadığını biliyoruz. Amaç döviz kurunu baskılamak. Dolayısıyla vatandaşı döviz talebine yöneltmeyecek öyle bir araç ve T L bazlı bir araç getirelim ki vatandaş dövize değil de iyi bir getirisi olan ama T L bazlı olan liralaşmayı destekleyecek bir adım olsun. Şimdi e, senedin e, ya da ne diyelim enstrümanın getirisine baktığımızda yıllık bileşik getirisi yüzde yirmi üç, dönemsel yani üç aylık getirisi yüzde beş nokta seksen beş ki bu azami olanı. Eğer daha ne diyelim işte kitin eğer beklenen hasılatla gerçekleşen hasılat eş, eşitse birbirine beş yirmi üç civarı, daha düşükse beş sıfır beş.
Yani piyasadaki faizle hemen hemen aynı.
Piyasadaki faizden daha az, şöyle örnek vereyim. Enflasyonla kıyaslamak lazım aslında Mustafa Bey.
Enflasyon piyasası tabii.
üç aylık enflasyon yüzde on altı. Siz bu enstrümana ki kaldı ki enflasyon oranı daha da artacak. Diyelim ki yüzde on beş ortalama üç aylık enflasyonun yüzde on beş olduğunu kabul ederseniz yüzde beş nokta seksen beşlik getiri enflasyonun oldukça altında. Kaldı ki yıllık olarak bile kıyasladığınızda yüzde yetmiş üç buçuğun oldukça altında. Dolayısıyla evet yönelmeyecek çünkü getiri enflasyonun oldukça altında.
Vatandaş niye buraya yönelsin?
Dolayısıyla nereye gidecek? Yine alternatifi dövizde arayacak. Dolayısıyla amaç aslında döviz talebini kırmak. Fakat e, öyle olmadığı görülüyor. Bir de şu da var tabii. Şimdi piyasada bu araç öncesinde süper bono beklentisi çok yüksekti. Enflasyon endeksli bir araç çok yüksekti ve bunlar da getirileri oldukça yüksek araçlar. Piyasada bir kere bu nedenle bir moralsizlik, bir e, ne diyelim e, bir e, motivasyonsuzluk da var. Ciddi bir hayal kırıklığına uğramışlık da var. Bunun da etkisiyle birlikte e, ve işe yaramayacak duygusuyla birlikte dövize yönelik talebin artışını görebiliriz diye düşünüyorum.
Hocam o süper bono e, Beklentisi tamamen ortadan kalktı diyebilir miyiz?
Evet.
Mustafa Bey şöyle söyleyeyim, bence evet diyebiliriz. Çünkü şöyle söyleyeyim, bir
Endeksi, enflasyon endeksi süper bono be-, beklentisi tamamen bitti diyebiliriz.
Evet, evet, evet diyebiliriz. Çünkü şundan dolayı e, yani eğer gelmiş olsaydı gelirdi zaten. E, Dolayısıyla da şöyle söyleyeyim, yani şöyle bir beklenti hala var. Şimdi kurda son dönemlerde bir volatilite yaşıyoruz. İşte yirmi beşlere otuzlara gider mi süreci? Dolayısıyla piyasada böyle bir beklenti var. Kur daha da artacak. Zaten bu kur daha da artacak beklentisi aslında hem bireyseller tarafında hem de tüzeller tarafında döviz talebini artırıyor. Dolayısıyla şimdi mesela şöyle bir haber ulaştı geçtiğimiz hafta piyasaya. Kur korumalı mevduatlardan e, ne diyelim vatandaşlar yavaş yavaş çıkmaya başlayıp döviz talebine doğru yöneliyor. Dolayısıyla böyle bir konjonktürde eğer gelmiş olsaydı gelirdi ki gelmesi imkansızdı biraz süper bonun. Çünkü gelirse piyasayı çok alt üst edecek bir araç o. Çok ciddi bir getirisi olan, borsadan çıkış yaratır, bankalardan, mevduattan çıkış yaratır. Bu hükümetin şu anda var olan birincil amacı ekonomik büyümeye bile çok zarar verir. Benim bu noktada beklentim enflasyon endeksi gelir diye düşünüyordum. Ama tahvil gelir. Tahvil de dönemi oldukça uzun. Dolayısıyla da evet dönemi uzun olduğu için o da rağbet görmeyecekti.
Zaten seçim geliyor.
O zaman ne dediler? Hani daha kısa vadeli bir araç getirelim. E, dolayısıyla hani buraya yönlendirelim. Ama e, getiri oldukça düşük olduğu için hiç rağbet göreceğini düşünmüyoruz. Aksine işte kurun tansiyonu da bence bir miktar bu hayal kırıklığı artırmış görünüyor.
Evet.
Hocam, e, Hazine ve Maliye Bakanı Nebati başka adımların da atılacağını açıkladı. O iç borç senedinin açıklandığı e, akşam.
Evet.
E, önümüzdeki günlerde başka ne adımlar öngörüyorsunuz siz?
Şöyle söyleyeyim, benim anladığım kadarıyla hazine tarafında bir adım değil de daha çok B D D K tarafında bazı adımların atılacağı söyleniyor. Örneğin mesela tahsisli swap imkanı getirilecek yurt dışı yerleşiklere. Şimdi bu önemli. Neden? Çünkü kurun son dönemde artmasının sebebi ülke içinde döviz arzının çok az, döviz talebinin yüklü olması.
Evet.
Yani dışarıdan bizim döviz girişine ciddi ihtiyacımız var. Şimdi bu tahsisli swap imkanı dediği şey şu. Biz iki bin on sekizde bir kur krizi yaşayınca bu Amerika ile çıkan e, ne diyelim Ralph Brunson kriziyle birlikte yerleşik, yurt dışındaki yerleşiklere bir e, ne diyelim kural getirildi. Neden? Geliyorlar, Türk lirası alıyorlar fakat sonrasında Türk lirasını satacak şekilde döviz talebini artıracak bir takım Türk lirası pozisyon almanın karşıtı bazı işlemler yapıyorlar. Bunu önlemek için e, bir e, yasak getirilmişti. Ama fakat bu şunu sağlıyor, ülke içine yabancı girişini kısıtlayan bir etmen. Dolayısıyla bunu artırmak için B D D K'nın önümüzdeki günlerde e, tahsisi swap imkanı geleceği. Ama şöyle bir kural getirecekler. T L karşıtı pozisyon almadan e, bu işlemi tersine döndürecek şekilde yaparsanız eğer. Bir diğeri yine konut kredileriyle ilgili yine B D D K'nın e, ileride e, bazı adımlar atacağını bekliyoruz. Yani şöyle toparlamak yanlış olmaz. Makro ihtiyati dediğimiz adımlar gelecek B D D K'dan. Nedir makro ihtiyati? B D D K veya sözlü yönlendirme diyor ki finansal istikrar sağlayacağız. Yani şöyle sunuluyor, lanse ediliyor. Kredi büyümesini azaltacak, Ülkeye dışarıdan yabancı girişini, döviz girişini artıracak etmenler. Burada hani ilk lanse edilen bir enflasyonu düşürücü adımlar, ardından da döviz talebini kıracak adım, kıracak adımlar. Ama piyasada şöyle bir hakim beklenti var. Her ne kadar ekonomi yönetimi şunu söylüyorsa da biz makro ihtiyati adımları şunun için atıyoruz. Enflasyonu düşürmek için, talebi baskılamak için, ama piyasa bu konuda ikna olmuş değil. Piyasa diyor ki bu adımlar enflasyonu düşürmek, ekonomik büyümeyi soğutmak için değil, döviz talebini azaltmak, döviz arzını artırmak için atılan adımlar olduğu yönünde. Dolayısıyla elbette ki ama buna rağmen eğer bu adımlar bu şekilde devam ederse tabii ki enflasyonun talep tarafını bir miktar baskılar. Onu söyleyebiliriz.
Evet, ben de son olarak enflasyonu zaten size soracaktım. Bir de tabii az önce değindiniz ama herkesin şu anda merak ettiği bir konuda döviz kurlarının bundan sonraki seyrinin ne şekilde olacağı şeklinde Sayın Er Yılmaz. Neden? Çünkü bakıyoruz akaryakıta her geçen gün biraz daha zam geliyor. Belki Brent petrolün biraz gidişatı nasıl olur onu da biraz konuşmamız gerekebilir. Çünkü bu akaryakıt fiyatlarındaki yükseliş A'dan Z'ye her şeyin de açıkçası zamlanmasına sebebiyet veriyor. Bu döviz kurundaki bir öngörünüz var mıdır? Hani bu yükseliş trendi devam edecek midir? Bir de enflasyonla ilgili neler söylemek istersiniz diyorum. Bir de asgari ücret son olarak ilave etmiş olayım.
Hı hı.
Çünkü asgari ücrete şayet bir zam yapılırsa e, bunun döviz kurunun biraz daha yukarı yönlü e, ilerleyişini hızlandırabileceği şeklinde de bazı yorumlar okudum ben. E, bununla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum.
Hı hı. Tabii şöyle söyleyeyim. Şimdi ilk olarak yani enflasyonun son dönemde en büyük kaynaklarından biri elbette ki işte benzin akaryakıt zamları. Dolayısıyla bir petrol fiyatları öngörümle başlayayım. Şimdi petrol fiyatları beklenenin çok üzerinde gidiyor. Çünkü bir kere A B'den bir Rus petrolüne sene sonuna kadar yüzde doksan ambargo koyacağız haberi var. Bu konuda kararlı olduklarını söylüyorlar. Bunu gerçekleştirmek çok mümkün olmayacak ama bu haberin kendisi bile petrol fiyatlarını yukarı çekiyor. Bir diğer etmen şu, geçtiğimiz e, Haziran başında Çin açıldı karantinalardan ve güçlü bir petrol e, talebi oluşmaya başladı. Çin dünyanın en büyük petrol e, talep eden ülkesi. Dolayısıyla Çin'in açılıyor olması petrol fiyatlarını yukarı çeken bir etmen. Bir diğer etmen şu, şimdi e, yani Amerika ile Suudi Arabistan'ın anlaştığı ve işte Venezuela'nın da devreye gireceği yönünde ama piyasada şuna bir e, şey yok, inanış yok. Rusya devreden çıkarsa Suudi Arabistan'ın yeterli altyapı yatırımı olmadığı için petrol arzını sağlayamayacağı yönünde. OPEC artı da dedi ki ben Temmuz'da dört yüz altmış sekiz bin varillik üretimi artıracağım dedi. Piyasa güvenmiyor OPEC'e. İki nedenle: bir, bunu yapma, yapmayacaktır. Yani daha az petrol sunacak piyasaya. Bir, iki istese de yapamaz çünkü OPEC artının ülkelerin de yeteri kadar piyasadaki rahatlama sağlayacak kadar petrol arzı sunabilecek kapasitede değil. Dolayısıyla piyasada fiyat, şu an sene sonuna kadar en düşük yüz kırk yüz kırk yüz kırk beş dolarlara kadar çıkabileceği yönünde. Dolayısıyla en kötü ihtimal güçlü konsolidasyona devam edecek.
Savaş bitmediği takdirde ama değil mi?
Şöyle söyleyeyim, elbette ki şöyle Mustafa Bey, yani sıcak çatışma bitse bile misillemeler bitmeyecek. Dolayısıyla savaşın etkileri devam edecek ki Rusya'dan da mesela petrol arzını, doğalgaz arzını kısan haberler geliyoruz.
Ambargo.
Özellikle başta Avrupa olmak üzere. Dolayısıyla e, burada bence en belirleyici olacak e, mesele Avrupa'nın ne oranda ambargo koyacağı.
E, bence o çok önemli olacak. Çünkü burada asıl şu an tetikleyen Rusya'nın oyun dışı kalıp kalmayacağı meselesi. Eğer ki yüzde doksan oyun dışı kalırsa e, yani o nasıl gidecek, Avrupa bunu nasıl kaldırabilecek ya da piyasa bunu nasıl kaldıracak, bu oldukça önemli. Dolayısıyla petrol fiyatlarının da volatilite ve yüksek seviyeler bekliyor.
Evet.
Bu nedenle enflasyon yükselmeye bizde devam edecek. İki, bizde talep kanalı var. Şimdi talep kanalı, yani işte tüketicilerin e, başta ne diyelim işte özel tüketim kanalıyla konuşacak olursak orada da e, yılın ikinci yarısında bir miktar düşme bekleyebiliriz. Çünkü neden? Ekonomik büyümede bir yavaşlama görmeye başlayacağız ve özellikle enflasyonun artıyor olması satın alma gücünü düşürecek. Fiyatların çok artıyor olması insanların eskiye göre daha az mal almasına sebep olacak. Tabii öne çekilmiş bir talep vardı. Onun da etkisiyle birlikte azalacak. Burada önemli olacak mesela ücretlere ve maaşlara zam gelecek mi, gelmeyecek mi? Benim gördüğüm kadarıyla özel sektörde bir maaş düzenlemesi yapılacak yılın ikinci yarısında. Ama en son kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı'nın sözlü yönlendirmesinde şöyle bir cümle geçiyor. Diyor ki biz ücret ve maaşları enflasyon farkıyla destekleyeceğiz diyor. Yeni bir maaş veya yeni bir zam oranından bahsedilmiyor. Benim de hissettiğim ve gördüğüm kadarıyla yeni bir zam gelmeyecek asgari ücret ve memur maaşlarına. Bir de biliyorsunuz son dönemde üç bin altı yüz ek gösterge de geldi.
Evet.
Oradaki sözlü yönlendirmelere de baktığımızda hep e, ekonomi yönetiminden şu cümle geliyor. Enflasyon farkıyla biz dar gelirlinin e, satın alma gücünü destekleyeceğiz diyor. Benim anladığım kadarıyla şey gelmeyecek, yeni bir ek zam gelmeyecek. Sadece enflasyon farkı artı toplu sözleşmedeki yüzde yedi buçukluk oran kadar bir e, zam yapılacak gibi görünüyor. Ama bir sürpriz gelir mi? Elbette bunu bilemem ama benim gördüğüm kadarıyla ben yeni bir zam, ekstra bir e, zam geleceğini düşünmüyorum. E, şöyle de söyleniyor, yani diyorlar ki işte asgari ücrete zam yaparsak ücretler artar, bu fiyatları daha da yukarı çeker, ücret fiyat spirali gelir şeklinde bunu hani piyasaya sunanlar da var. Bu doğru ve haklı bir düşünce değil. Neden? Çünkü enflasyonla mücadele etmemenin sorumlusu dar gelirli değil. Evet, enflasyon yüksek ama işte bunu, yani bunun aslında ne diyelim? Sıkıntı enflasyonla mücadele edilmiyor olması, enflasyonun kendi haline bırakılmış olması. Dolayısıyla bunu doğru bir argüman olarak görmüyorum. Yani eğer dar gelirliye zam yaptığınız zaman bu enflasyonu artıracaksa artıracaktır. Böylesi bir ortamda yapılabilecek bir şey yok. Enflasyonla mücadele edilmedi.
Ama o zaman o zam anlamsız kalmıyor. Mesela yılbaşında da hakikaten çok yüksek oranda bir zam yapıldı ama şu anda bakacak olursak yani o zamla geçinebilmek hakikaten mümkün değil. Çünkü zaten daha o zam hesaplara yatmadan bütün her şeyin fiyatı inanılmaz bir şekilde arttı. Şunu ifade etmeye çalışıyorum. Yani burada aslında asgari ücret zammından daha ziyade ekonomi yönetimi bu alım gücünü, asgari ücret bin lira olsun ama hepimiz geçinebilelim, elektrik faturamızı ödeyebilelim, doğalgaz faturamızı ödeyebilelim, işte çocuklarımıza giyecek e, alabilelim. E, çünkü yani zam yapılmasına aslında karşı gibi algılanıyor ama hani ondan daha ziyade alım gücünü yükseltmek daha önemli değil mi?
Yaman Bey, katılıyorum size. Yani bununla ilgili en ufak bir sorun yok. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi enflasyonun kaynağına bakmak gerekir burada aslında. Yani enflasyon niye artıyor? Şunu söyleyeyim. Şimdi enflasyonun üç temel kaynağı var. Maliyet kaynağı, talep kaynağı ve enflasyon beklentileri. Şimdi Türkiye'de enflasyonla hiç mücadele edilmediği için enflasyon kendi kendine işte küresel barış tesis edilecek, işte Rusya-Ukrayna savaşı bitecek, enflasyon düşecek. Ya da işte baz etkisi çalışacak, Kasım Aralık'ta enflasyon düşecek. O dönemler bir gelsin, bunlar bir gerçekleşsin, enflasyon düşer. Zaten açık bir şekilde ekonomi yönetimi bunu söylüyor. Geçtiğimiz hafta Sayın Nebati dedi, biz bile isteye ekonomik büyümeyi tercih ettik. Daha yüksek enflasyon.
Evet, dar gelirliği hiç düşünmedik dedi.
Evet, enflasyonu tercih etmedik.
Evet.
İsteseydik çok sert adımlar atarak biz enflasyonu düşürürdük dedi.
Evet.
Şimdi dolayısıyla enflasyonu düşüreceğiniz farklı kanallar var elbette. Dolayısıyla enflasyonun yükselmesinin tek sebebi enflasyonun talep kaynağı değil aslında. En birinci sebebi enflasyonun.
Tabii o dediğinizde ben de size kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ha? Dolayısıyla hani şöyle bir durum var. Hani eğer şu hipotezden gidecek olursak, yani asgari ücretliye zam yaparsak enflasyon daha da yukarı çıkar. Asgari ücretli için bu artı bir şey değil gibi bakarsak o zaman aslında bu da çok hani ne diyelim doğru bir hipotez olmayabilir. Çünkü enflasyonun en büyük kaynağı şu an insanlarda enflasyonla mücadele yok. Fiyatlar gittikçe gidecek, enflasyon durdurulamayacak. Şöyle söyleyeyim, yeni gelen kurum raporlarına baktığınızda tepenin üç haneli rakamlarda görüleceği yönünde. Şimdi bunu duyan hane halkı istese de istemese de zaten o talebini artırıyor. Yani ya borçlanarak bunu yapıyor ya işte var olan tasarruflarını kullanarak e, gelecekteki ihtiyaçlarını şimdiden alıyor zaten. Dolayısıyla bunu zaten ekonomik büyüme rakamlarında görürsünüz. İlk çeyrek büyümesinde birincil ana kaynak özel tüketim. yüzde on dokuzluk bir artış var.
İşte neden? Çünkü yarın alamayacağını biliyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla size katılıyorum. Bir kere birincil olarak yani enflasyonla mücadelenin masaya konması lazım. Dolayısıyla eğer bu tüm paydaşları işin içine alacak bir şekilde yapılırsa elbette ki o zaman memurlar da bir kısım fedakarlıkta bulunur belki ya da asgari ücretli de bulunur. Ama hiçbir kesim bulunmazken sadece dar gelirli kesimden böyle bir fedakarlık beklemek de haksızlık olabilir diye düşünüyorum.
Tabii tabii o konuda kesinlikle katılıyorum. Aynı fikirdeyiz. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Efendim Gündem Özel'in sonuna geldik. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın efendim.